Kanal altmış sekiz Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. Aksaray'ın önemli tarihi değerlerinden olan Eğri Minare'de tarihi ışık tutacak çalışma başlatıldı. Jeoloji Yüksek Mühendisi Nurcan Özdemir, minarenin zemin yapısından dolayı mı eğri olduğunu yoksa minareyi yapan mimarın mı eğri yaptığını öğrenmek amacıyla yaklaşık bir hafta sürecek bir çalışma başlatıldığını belirtti.
Merhabalar, benim ismim Nurcan Özdemir. yirmi bir yıldır Türkiye genelinde jeoloji yüksek mühendisliği konusunda hizmet vermekteyiz. Zemin sondaj makinamız var. Şu anda biz Eğri Minare projesiyle ilgili burada bulunmak bulunuyoruz. Birkaç noktalarda zemin sondajı yapacağız ve yerin her bir buçuk metrede numune alaraktan zemin yapısını ortaya çıkartacağız. Aynı zamanda jeoradar yöntemiyle minarenin temelini ortaya çıkarmayı düşünüyoruz. Temeli kaç metrede, enini, boyunu, o konu hakkında çalışma yapacağız. Ayrıca aynı zamanda E R T çalışması yaparaktan kırk sekiz kanallı cihazımızla yerin tomografik görüntüsünü çekeceğiz. Yani şu an bizim bu yaptığımız çalışmalar doğrultusunda e, tarihi ışık tutan bir çalışma olacak aslında. Bu minare zemin yapısından dolayı mı eğrildi yoksa e, e, bu e, minare yapan mimar mı eğik yaptı? Bu konuyla ilgili biz çalışmaları yürüteceğiz.
Hocam ne zamandır çalışma var, ne kadar sürecek?
Biz bugün başladık bu çalışmaya. Ee, sanırım bir hafta falan e, sürecek. Ee, sonra aldığımız numunelerin laboratuvarlara nakli falan olacak. Laboratuvar deney sonuçlarını bekleyeceğiz. İşte çok yönlü bir çalışma yapıyoruz. Hepsinin ortaya çıkması, yani sonuçlandırmamız bir ay falan bulacak.
Doğan abi.
Ee, Şu an biz jeoradar yöntemiyle yerin altına elektromanyetik dalgalar veriyoruz. Yerin altındaki kırıkları, çatlakları ortaya çıkartıyor amacımız. Yani şu an biz burada cami temelinin enini, boyunu, kalınlığını, kaç metreye kadar gidiyor onu göreceğiz. Aynı zamanda herhangi bir kırık, çatlak, boşluk var mı onun tespitini yapacağız. E, jeoradar çalışması yirmi metre derinliğe kadar e, zemin yapısını ortaya çıkartacağız.
Türkü Sanat Evi işletme sahibi Zafer Çelen, pandemi sürecinde müzik sektörünün ne kadar etkilendiği hakkında açıklamalarda bulundu.
E, İsmim Zafer Çelen. Daha öncesinde bir kamu kurumunda görevliydim. Şimdi e, Aksaray e, Sanat Evi'ni, Türk Sanat Evi'ni çalıştırıyorum. Burada öğrencilerimize çeşitli enstrümanlarda kurs veriyoruz. Özellikle bağlama, gitar ve farklı enstrümanlarda kurslarımız bulunmaktadır.
Hocam, pandemi sürecinde özellikle müzik sektörü çok etkilendi. Bunlarla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Şimdi pandemi döneminde özellikle yasaklar e, tabii ki müzik camiasını vurdu. Şöyle, e, toplumların birleştiği yer en fazla müzik camiasının olduğu yerlerde. İşte düğün salonları, konserler, müzik etkinlikleri. E, burada insanların hep toplanma noktası olduğu için e, bu virüsü önleme anlamında da e, mecburen bu yasak birebir ilk önce yasaklar müzisyen arkadaşlarımızı etkiledi. E, zaten hali hazırda e, gece geç saatte müziklerin yüksek sesle çalınması konusunda bir yasak var. E, sadece burada bazen işte düğünlerin mahalleyi göz önüne alacak olursak işte gece on birde bitecek ama bazen düğünler uzayabiliyor. İşte saati devam edebiliyor. Burada inanın mahallede çalınan düğünlerin sesi de yüksek. E, adeta evin içinde çalınıyormuş gibi insanların bazen hastası olabiliyor. Özel durumları olabiliyor. Burada bir yasaktan ziyade burada aslında söylenmek istenen konu bu. Yani bir engelleme yok. Düğünlerde bir engelleme yok. Herhangi bir e, olumsuzluk söz konusu değil. Sadece geç saatlerde müziğin kısılması ön planda.
Hocam, son olarak sanat evinizde ne gibi faaliyetler veriyorsunuz?
Burada çok güzel öğrenci yetiştiriyoruz öncelikle. Sanata yönelik öğrencileri yetiştiriyoruz. Bağlama kursumuz, gitar kursumuz ve çeşitli enstrümanlar konusunda kurslarımız devam ediyor. Ayrıca bütün enstrümanların da burada teminini yapıyoruz.
Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte bıçaklar bilenmeye başladı.
Efendim her kurbanda olduğu gibi vatandaşımızı yine tatlı bir telaş, tatlı bir heyecan sarmak, sarmış vaziyette. Yeni bir bayrama Allah'ın izniyle kavuşacağız. Allah'ın izniyle bayramı bayram olarak kutlayacağız inşallah. Ee, öncelikle bu hastalıktan kurtulmayı ülkeme, milletime e, temenni ediyorum. İnşallah hayırlı güzel bayramlar yaparız. E, bıçak satışlarımız güzel. E, vatandaşlardan e, bir tek arzumuz, e, bıçaklarını ehil olan yerden, belli olan yerlerden alsınlar. Belli yerlere yaptırsınlar. Güzel bıçakları rastgele yerlere e, ucuz diye yaptırmasınlar. Hem bıçaklarından olurlar hem de bıçaklarını bozarlar. E, bıçak alırken bir de yapacakları dikkat edecekleri husus, bu Çin menşeli bıçakları almayacaklar. Çin menşeli bıçaklar asbestli gemilerin haddi haline getirilerek çelik ürünü olarak yapılıp e, gıdalarımızda e, zehirli e, madde bulaştırmaktadır. Ve vatandaşımız bunlardan kanserojen üretmekte, kanser hastalığı yakalanmakta, bundan çekiyor. Onun için e, bıçaklarımızı e, has çelikten yapılmış, belli adreslerden, dövme çelikten yapılan yerlerden almalarını rica ediyoruz ve belli adreslere yaptırmalarını rica ediyoruz. Bıçaklarımız çok keskindir. İsterseniz bir test de yapabiliriz. Ee, bir e, mesela şöyle, bakın bıçaklarımız böyle <clears throat> kesiyor. Eyvah. Dur bakayım şöyle. <clears throat> Şuradan bir tane kağıt alalım. Bakın şöyle. Heh. Evet. Böyle keser. Ama bıçağımızı e, bakın şöyle bastırdığımız zaman elimi kesmiyor. Niçin kesmiyor? Bıçak basarak kesen alet değildir. Bıçaklarımızı çalıştıracaklar. Çekiciyle çalışacaklar. Ve bir ricamız da bıçaklarımızı kesinlikle bulaşmak için koymayacaklar. Sert maddeye vurmayacaklar, kemiğe vurmayacaklar. Bu şekilde kullanılırsa güzel olur.
E, kurbanda e, koyun, keçi, inek kesen kasaplara tavsiyeniz ne olur? Çünkü her kurbanda yaralanma oluyor bildiğiniz üzere.
Koyun, keçi, inek kesen vatandaşlarımız e, tabii bu e, kurban e, senede bir sefer geldiği için usta arkadaşlara bir şey demiyoruz. Ama amatör kişiler bıçaktan kaynaklanması diye acemilikten, heyecandan, efendim işin ehli olmasından dolayı e, çeşitli kazalara sebebiyet vermektedir. Teşekkür ederim. Şimdiden e, Aksaray'ımızın, Türkiye'mizin, bütün Müslüman aleminin bayramı mübarek olsun. Allah'ın izniyle daha güzel bayramlara istikrar içerisinde, huzur içerisinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığında yine durmak yok, yola devam.
Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde pazar esnafıyla gerçekleştirdiğimiz röportajda işlerin durgun olduğunu belirttiler.
Ve ben Metin, Metin
Kaç yıldır pazarcılık yapıyorsunuz?
aşağı kırk beş senedir yapıyoruz.
Ürünler kendinize mi ait?
Bunlar yerli bizim arkadaşlar getiriyor. Biz onlardan satın alıyoruz.
Nerenin?
Baymuş'un, efendime söyleyeyim Yuva'nın buralardan getiriyoruz efendim.
Elma yerdekiler değil mi?
Elma da aynı.
Misket elması mı o?
Evet.
O nerenin?
O da aynı Baymuş'un.
Peki fiyatlar nasıl? Vatandaşın alım gücü nasıl?
Fiyatlar normal ya. Fiyatlar normal. Gerçi biraz pahalılık oluyor. Biraz nor- gün günü tutmuyor tabii. Onun için.
Vatandaşın al- alım gücü nasıl?
İyi güzel. Yani bir sıkıntı yok şimdilik. Herhangi bir sıkıntı yok.
Pandeminin sıkıntısını attınız mı üzerinizden?
O daha biraz, onu daha atmadık. O biraz e, sıkıntılı. Allah var. Bayağı bir sıkıntılı.
Siz tanıyabilir miyiz?
Hasan Çelik.
Kaç yıldır pazarcılık yapıyorsunuz?
otuz senedir yapıyoruz.
Pazarda durumlar nasıl?
Durumlar vahim. Milletin alım gücü yok.
Düşük mü?
Tabii düşük. beş liraya kiraz adam düşünüyor işte. Kira, tabii beş liraya yüksek buluyorlar.
Yüksek mi buluyorlar beş lirayı?
Kiraz on yedi lira yerinde, pazarda on lira. Adam düşünüyor, almıyor işte.
Neye bağlıyorsunuz peki bunu?
Bilmiyorum ki ne olduğunu, neden olduğunu ben de anlamıyorum. Ekonomik kriz var diyorlar, ondan mı oluyor?
Peki pazarın yoğunluğu nasıl? Pandeminin korkusunu atamadılar mı?
Yok, bu hafta bu hafta yok. Herhalde kurban haftasına girdik ya, herhalde ondan düşük. Bu hafta yok yani. Şey yok. Pazarda işler çok düşük.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyiyim şükür ya.
Ben pazarcı esnaflardan Menderes Uyar.
Pazarın durumu nasıl?
Valla bu hafta biraz e, durgun da e, çünkü adam e, bayram haftasını bekliyor. Bu hafta çıksa bayrama da haftaya yine çıkacak. Bu sefer bir sefer masraf edecek. Kurban geliyor bir yandan. E, kimi tatile gidiyor, kimi serbest yani. Bugün biraz e, böyle bir kalabalık yok yani bugün. Ama Arife'yi bekliyor bence diye biliyorum.
Peki vatandaşın alım gücünün nasıl olduğu kadar?
Valla alım gücü bakıyor şurada yok gibi. Vatandaş da bakıyorum arabalar, yatlar, katlar herkeste var. Yok gibi görünüyor her şey. Bir evde dört beş tane telefon var. Ondan sonra adamın son model taksi var. Evi öylesi, bark öylesi. Aha olmayan da da yok. Ama kurban geliyor herkes yok diyor. Herkes de alıyor yani.
Peki pandeminin sıkıntılarını yavaş yavaş atmaya başladınız mı?
Ya pandemi süreci e, bayağı atlattık yani. Şunda buna çok şükür Allah'ım Cenab-ı Mevlam'dan gelen her şeye boynumuz kıldan ince. Yani şu anda da güzel yani.
Yaşar Eren, yirmi yıldır pazarcıyım.
Yaşar Bey, pazarda durumlar nasıl?
Biraz azaldı işler. Şu anda tabii kurban, alışveriş, çoluk çocuk. Biraz pazarlar şu anda düştü. İki haftadır.
Kurbandan dolayı mı düştü?
Evet.
Değilse pazar yeri, pazar uygun, fiyatlar uygun. Yani bir markette bu kirazı mesela biz şu an on iki liraya satıyoruz, yirmi lira, yirmi beş lira marketlerde. Yani millet biraz şey yemeği biraz azalttı. Çok şeye gitmiyor. Sadece temel ihtiyaçları domates, salatalık, biber. Meyveye biraz talep az. Bir de bu yıl e, Mersin bölgesinde ürünler çabuk oldu. Bir de Akdeniz sineği diye bir sinek geldi. Malları erken oldurdu ve çürüttü. O yüzden az geliyor. Fiyatlar da yüksek. İnsanların alım gücü biraz da düşük tabii. Haliyle biraz düştü işler.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, benim ismim Turan, pazarcı esnaflarından. Vallahi durumlar fena değil, normal ya. Şu an yerli zamanı ya, biraz da yerli çıktı. Ufak tefek oluyor yine de, yine de oluyor çok şükür yani. Doğru, biraz millet ne yapsın, elbise alacak, kurbanlık alacak, zebze alacak. Mecburen ufak tefek işlerde aksama var. Yine de şükür ya, ufak tefek oluyor işte işlerimiz. Gördüğünüz gibi.
Peki vatandaşın alım gücü nasıl?
Vallahi alım gücü biraz zayıf ya. Millette para kalmadı ki. Yine biz ufak tefek tıkırdadık. Çoğu yattı mesela. Yine sağ olsun devlet ufak tefek yardım verdi de. Yine de yani zayıf. Şöyle bakınca zaten çok zayıf.
Peki pandeminin sıkıntılarını yavaş yavaş atlatıyor musunuz?
Vallahi yavaş yavaş atlatıyoruz işte abla. Rahatladık yani biraz. Gördüğünüz gibi maske yok. <laughs> Rahatladık yani ufak tefek.
Teşekkür ederiz.
Ben Arif Kaplan.
Arif Bey, alışveriş için mi geldiniz?
Aynen öyle.
Peki pazarda fiyatlar nasıl?
Bu hafta pahalı.
Bu hafta pahalı. Hanım bilir. O alıyor ya devamlı.
E sen de alıyorsun.
Fiyatlar nasıl pazarda?
Bu hafta pahalanmış.
Geçen hafta daha mı uygun?
Daha uygundu. Daha uygundu gerçekten.
Ne yükselmiş mesela?
Bamya yükselmiş. Ondan sonra biber yükselmiş. Bunlar yükselmiş.
Kışlık hazırlama zamanı geldi mi?
Daha gelmedi, hayır. Daha gelmedi.
O zaman o zaman daha çok yükselecek fiyatlar.
Yükseltirler, evet. Aynen yükseltirler.
Peki alışveriş için ne kadar bütçe ayırdınız?
Aşağı yukarı yüz lira.
Yetecek mi peki?
Yetmez de bakacağız. Ekstra ekleyeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hacı Oskay.
Kaç yıllık pazarcılık yapıyorsunuz?
yirmi.
Peki pazarda durumlar nasıl?
E, çok güzel.
Fiyatlar nasıl? Müşterinin alım gücü nasıl?
Müşterinin alım gücü çok güzel. Müş- Biz bozuk paraya yetiştiremiyoruz şu anda. Getiren elli getiriyor, yüz getiriyor, iki yüz getiriyor. Hiç bozuk para getiren yok. Para yok diyorlar ama hiç bozuk para getiren yok. Yani
Diğer pazar esnafları bu haftanın durgunluk, durgun olduğunu söyledi.
doğru söylüyor. Bu hafta durgun biraz.
Siz neye bağlıyorsunuz?
Bilmiyorum.
Kurbandan dolayı olabilir mi?
İlla ki etkisi olur. Buyurun. Tat, o karışık, bu tatlı.
Peki pandemideki sıkıntıları atlatmaya başladınız mı yavaş yavaş?
Olabilir. Çok şükür. Evet. Bayağı iyi yani.
Ulusal Süt Konseyi üyesi Esat Zengin, süt fiyatları ve artan maliyetler hakkında açıklamalarda bulundu.
Süt fiyatları, konsey çalışmaları, hayvancılıkta olması gereken faaliyetlerin bütün çalışma ortamlarında ortaya çıkan tabloda sizleri bilgilendirme amaçlı bir toplantımız. Ben süt birliği üyelerinin tamamını bilgilendirmede bir eksiğim yok. Her hafta, her ay bütün eksiklikleri, fazlaları, oluşumları mesajımı atarım, herkesle görüşürüz. Ama sadece bizim üyelerimizde mevcut olmayan bir ilimiz var. Damızlık Birliği üyesi var, kooperatiflerin üyeleri var, ee, var da var. Özellikle son konsey çalışmalarından bahsedeyim. Konsey çalışmalarına çok ciddi anlamda iki aydır yoğunluk vermemize rağmen istediğimiz sonucu konseyde alamadık. Süt fiyatlarında. Konseyde neden alamadık derseniz, konseyde biz üretici üç kişiyiz, sanayici üç kişi, diğer geride kalanların üniversite var, bakanlık var, çeşitli kurumlardan temsilciler var. Toplam on iki kişi. on iki kişiden üç kişi üretici, üç kişi sanayici. Sanayici ile yoğun mücadelelerde sonuç alamadığımız zaman Gıda Komitesi'ne sevk edilir. Gıda Komitesi'nde alınan karar e, pek tartışılmadan onaylanır gibi. Ancak benim bütün taleplerim bir kilo sütle bir kilo üç yüz gram yem alınmadığı sürece süt üreticilerinin sürdürülür olmayacağı vurgulamama rağmen sonuç böyle çıkmadı. Tabii ki onlar da Gıda Komitesi de kendi açısından haklı yanları var. Gıda tüketimini yükseltmemek için onların da bazı izlediği yol var. Pandemi döneminde olması gereken kurallar var sözleriyle çok da üstüne gidemeden bizim taleplerimiz karşılanmadı. Bu karşılanmayınca ben e, üreticimin faydalı olamıyorum gerekçesiyle konsey istifamı sundum. Ancak istifada genel başkan tarafından kabul edilmedi. bir Eylül'de seçim kararı alındı. Böylece e, konseyi e, devam ediyor. Diğer taraftan süt fiyatlarının bugünkü oluşumda üreticilerimizin eline soğuk sütlerde üç lira yirmi kuruş, sıcak sütlerde iki doksan beş kuruşa kadar eline geçeceği bir rakamın ben mesajla üreticilerime bildirdim ama diğer üreticilerim de bilgisi olsun diye söylüyorum. Yine de tüm üreticilerime sizlerin aracılığıyla eksiklerimizi giderelim. Hayvancılıkta üç tane temel eksiklik var. Birinci eksiklik ıslah, ikinci eksiklik yem konusu, üçüncü eksiklik devlet politikasında süt yem paritesinin kanunlaşmaması. Burada ıslah konusu derken neyi kastedeyim?
Yem kadar, sütün fiyatının düşüklüğü kadar daha bunlardan çok önemli olan bir ıslah faaliyeti var. Suni tohumlama faaliyeti. Bir süt inekçiliğinde suni tohumlama üreticinin kendinde olmadığı sürece hiçbir şekilde ıslah yapılmaz. Hiçbir şekilde hayvancılık sürdürülebilir bir nesil elde edilmez. Hiçbir şekilde kayıtlar istenilmiş şekilde olamaz. Neden derseniz, Avrupa ülkelerine bakıyoruz, tamamen suni tohumlama üreticinin kendinde. Tamamen diyorum bakın. Hiç beğenmediğimiz, beğenmediğimiz demeyelim de küçük olan bir ülke Bulgaristan'da bile suni tohumlama yetkisi üreticinin kendinde. Avrupa ülkelerinin tamamında böyle. Avrupa'da işleyiş nasıl? Lise mezunu olacak bir üretici üç aylık devlet kurs verecek, suni tohumlama yetkisi kendisine verilecek. Bu kural böyledir. Amerika'da nasıl? Amerika'da bir suni tohumlama eğitim şirketi kurulmuş. Kurduran devlet. Benim işletmeme ben davet ediyorum. Bir günlük o işletmenin masrafını, şey, gelenlerin masrafını veriyorum. Bana bir gün bir kurs veriyor. O bir günden sonra bir daha davet ediyorum. Gebelik kontrollerinin kursunu veriyor. Toplam iki günde suni tohumlama yetkisini üreticinin kendine veriyor. Eğer ki ne lise mezunu olursa, piyasaya çalışmak istiyorsa onun kursu bir ay devam ediyor. Piyasaya rahatça çalışabiliyor. Türkiye'de bu nasıl? Hiçbir şekilde üretici kendi işletmesinde ne ıslah yapabilir ne suni tohumlama yapabilir. Bu yetki kime verildi? Veteriner hekimlere. Onlar ticari çalışırlar. Onları herhangi bir yönle e, töhmet altında bırakmak istemiyorum. Onlar işi başka şekilde olsa ticarettir yapıyorlar. Diğer taraftan bir hayvan akşam kızgınlığa geliyor. Suni tohumlama yapılacak. Hiçbir veterineri gece çağıramazsın. Sabah geç zamanda vakti geçer. Veteriner hekim gelse bile vakti geçti geçmedi diye düşünülmeden başka işlem yapılabilir. Eğer ki de üreticinin bu yetki kendinde olsa, işletmesinde hayvan hangi an ihtiyacı varsa işletme sahibi onu takip eder, işletme yapar, tohumlamasını yapar. Ve ayrıca işletmede nasıl bir ırk elde edeceğini, nasıl bir hayvan geliştireceğini çok iyi hesaplayarak ona göre tohumlarını alır, ona göre kullanma alır. Masraf yüzde yetmiş beş eksildiği gibi ve dört dörtlük bir hizmet sunur. Bu yapılabiliyor mu? Yapılamıyor. Ben Cumhurbaşkanımıza bu yönde bir mektup yazdım. Cumhurbaşkanımıza yazdığım mektubun cevabı bana Hayvancılık Daire Başkanlığı, Genel Müdürlüğü'nün Daire Başkanlığı'ndan geldi. Meri mevzuat kapsamında Türkiye'de böyle yürütülmektedir. Avrupa'da senin dediğin böyle böyle olsa da ama Türkiye'de meri mevzuat kapsamında böyle yürümektedir diye cevap geldi. Bu da beni çok üzdü. Onun için üreticilerimiz gerçekten duyarsız. Örgütlerimiz gerçekten duyarsız. Üreticimizin duyarsızlığını iki konuda size bahsedeyim.
Arpamızı çıkarıp pazarda satıyoruz ve gidiyoruz çok fiyatla yem sanayiden yem satın alabiliyoruz. Hiçbir üreticimiz aman ben yemimi nasıl üreteyim diye çaba göstermiyor. Bu da bizi gerçekten üzüyor. Diğer taraftan ıslah faaliyetlerinde o kadar ısrarla anlatmamıza rağmen ıslahın ne olduğunu, nasıl talep edilmesi gerektiğini umursamıyor. Örgütünden umursamıyor, devletinden istemeye umursamıyor. Bu eksiklikler yüzde yüz üreticimizin kendinde olduğunu sizlerin huzuruna tekrar söylüyorum. Süt fiyatlarının ne olması üreticimizin kendi elinde değil. O devletimizin, konseyin, sanayicilerin dahilinde ama bir ıslah faaliyeti, yem faaliyeti doğrudan doğruya üreticinin ısrarla haklıca talep edeceği konulardan birisidir. Süt fiyatları az bir düşük olduğunda çıkıyor, yol keselim, traktörlerle süt dökelim falan demeyi biliyor. Ama ıslah yetkisini bize verin demek için hiçbir gayret gösterdiklerini bugüne kadar duymadım, halen de duymuyorum. Islah örgütleri de geldiler, hizmetlerini durdurdular. Her şey e, sarı çizmalı Mehmet Ağa diyerek gidiyor değerli basın mensupları.
Doğal afetler başta olmak üzere arama kurtarma, yangın, kaza ve benzeri olaylarda yardıma muhtaç insanların her daim yanında olan Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı gönüllülük sistemi ile gücüne güç katıyor.
Türkiye'de üç yüz yirmi bin AFAD gönüllüsü iş başında. Doğal afetler başta olmak üzere arama kurtarma, kaza, yangın ve benzeri olaylarda yardıma muhtaç insanların her daim yanında olan Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı gönüllülük sistemi ile gücüne güç katıyor. AFAD Gönüllü ve Bağışçı İlişkileri Daire Başkanı Mehmet Akif Can, Türkiye genelinde üç yüz yirmi bin AFAD gönüllüsü olduğunu belirterek, AFAD Aksaray Müdürü Cezmi Türkmen ise gönüllülerin çok büyük yardım olduğunu söyledi. Eğitimlerini tamamlayan AFAD gönüllülerine sertifika ve kimlik kartlarını vermek için Aksaray'a gelen AFAD Gönüllü ve Bağışçı İlişkileri Daire Başkanı Mehmet Akif Can, AFAD gönüllülerin her alanda ciddi katkıları olduğunu ve büyük önem arz ettiğini söyledi.
AFAD Gönüllülük Sistemi iki bin on dokuz yılının Temmuz ayında e, Sayın İçişleri Bakanımızın resmi tanıtımını yaptığı bir sistem. E, o günden bugüne iki senelik bir dönemi geride bıraktı. Ve bu iki senelik dönem içerisinde e, vatandaşlarımızın teveccühüyle şu an Türkiye genelinde üç yüz yirmi bin AFAD gönüllüsüne ulaştık. Ve temel AFAD gönüllüsü diyoruz biz bunlara. Başlangıç noktasında online derslerini yapan e, AFAD gönüllüleri.
Temel AFAD gönüllüsü arkadaşlarımız, en azından vatandaşlarımız asgari düzeyde deprem öncesinde, sırasında, sonrasında neler yapması gerektiğini kendileri ve çevresindeki ailesi ve çevresindeki sevdikleri için öğrenmeleri gerekiyor. Bu manada e, temel AFAD gönüllüsü olarak e, bizim bu programımıza dahil olmaları çok önem arz ediyor. Bir de bizim e, bu temel AFAD gönüllüsü dedikten sonra ikinci modül dediğimiz destek AFAD gönüllüsü ki bugün burada Aksaray'da kırk tane destek AFAD gönüllüsü arkadaşımız programları tamamladıkları için kimlik kartlarını teslim ettik. Onlarla bir araya geldik. Hepsi e, çok güzel hem hafif arama kurtarma eğitimlerini, hem ilk yardım eğitimlerini, hem yangınla mücadele eğitimlerini, hem de insani yardım ve psikososyal dediğimiz eğitimleri saha eğitimleri olarak tamamladılar. Ve bizim profesyonel ekiplerimizle beraber yol yürüyebilecek, onlarla beraber çalışma yapabilecek noktaya geldiler. Ve bu aşamada da biz onlara kimlik kartlarını takdim ettik bugün. Biz de çok mutlu olduk. Aksaray'ımız için de çok mutlu olduk. kırk tane arkadaşımız ki arkadan e, Sayın İl Müdürümüz bahsetti. E, bir altmış tane daha e, arkadaşımız eğitim almaya devam ediyor. Muhtemelen e, yüz civarında destek AFAD gönüllümüz inşallah Aksaray'da oluşmuş olacak.
Abdullah Atar Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Alper Bey.
Destek Afat Gönüllüleri e, sistemi e, başkanlığımızın başlattığı bir proje. Dolayısıyla özellikle arama kurtarma alanında destek afat gönüllülerimizin desteğine ihtiyacımız var. Biz e, Aksaray olarak zaten iki bin yılından beri gönüllülük sistemiyle çalışıyoruz. E, şu anda toplam kırk yedi tane afat gönüllümüz vardı zaten önceden. Ama başkanlığımızın e, başlatmış olduğu proje kapsamında destek afat gönüllüsü ile ilgili ilimizde de kayıtlar başladı. Dolayısıyla şu anda bin yüz doksan yedi tane kaydımız var. E, online eğitimlerini alan doksan iki tane destek afat gönüllümüzün kırk üç tanesinin alan eğitimlerini tamamladık ve e, Sayın Başkanımızın katılımıyla da onların kimliklerini tespit ettik. Gönüllülük çok önemli. Özellikle şu pandemi döneminde biz gönüllülüğün ne kadar önemli bir e, kurum olduğunu, e, ne kadar önemli bir yapı olduğunu gördük. Çünkü biz e, pandemi döneminde e, destek afat gönüllülerimizden azami derecede faydalandık, destek aldık. Hem arama kurtarma alanında hem Covid on dokuz salgınıyla mücadelede görev aldı arkadaşlarımız. Yoğun görev aldı, nöbet sistemine dahil edildiler. Dolayısıyla bize çok büyük yardımcılar yardım ettiler. Yani yardımlarını gördük ve bu yardımlar bizim için çok kıymetli, çok değer veriyoruz. Ve bundan sonra da gönüllülük sistemini artırarak devam ettireceğiz.
Şimdi ekonomi gündemi.
Sırada hava durumu. Kanal altmış sekiz Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.